Merhabalar efendim. Bülent Karaca. İkinci online sınav videosu için karşınızdayım. Şimdi siz introyu izleyin. Ben bilgisayar başına geçeyim.
Merhaba arkadaşlar. Bugün online sınavlarda OneDrive'ın formlarında nasıl online sınav hazırlanır onu göreceğiz. Bundan önce Google Formlarda hazırlamıştık. Şimdi de OneDrive. Bunun için bir Hotmail hesabınızın olması lazım. Hotmail hesabınıza girdiğinizde sol üst köşedeki menülerden tüm uygulamalar bölümünün hemen içerisinde form bölümü var. Bu form bölümünü tıklıyoruz. Ve karşımıza bize form mu test mi diye iki seçenek sunulan bir bölüm geliyor. Biz sınav hazırlayacağımız için test bölümünü seçiyoruz. Şimdi gelen bölüm bize sınav hazırlama bölümü. Burayı kısaca bir tanıtmak istiyorum. Aynı Google Formlardaki gibi değişen hiçbir mantık yok. Ayarları, gönder butonu, sorular, tepkiler. Burada da aynı sorular, yanıtlar, ön izleme, tema, gönder bölümü var. Şu ön izleme ile ilgili güzel bir özellik var. Onu anlatayım. Ön izlememiz bilgisayar veyahut cep telefonu seçenekleriyle bize iki türlü seçenek sunduğu için güzel bir avantaj oluyor. OneDrive'ın bu form uygulaması çok güzel. Hemen temamızı bir etkinleştirelim. Temamızın arka tarafına bir resim verebiliyoruz. Google Formlarda başlık resmi veriyorduk. Bunda sadece arka temaya. Buradan isterseniz internet üzerinden ya da bilgisayar üzerinden de kendiniz bir resim ekleyebiliyorsunuz. Ben hazır kalıplardan bir tane rastgele seçiyorum vakti almamak adına. Şimdi şurada hemen testimize bir isim veriyoruz. Bu ne olsun? Türkçe sınavı yapalım bu sefer. Evet, Türkçe sınavımız. Şimdi Türkçe sınavımıza isim verdik. İstersek bir resim yükleyebiliriz bu sınavımıza ama yüklemiyoruz. Arkadaşlar şimdi Google Formlarda hatırlarsanız mantık nasıl çalışıyordu? Mantık bölümün olduğu yerlerde, sorularda kendi seçeneklerine göre şeyleri ayırıyorduk. Burada çok güzel bir uygulama var. Yatay halde çıkmış. Şimdi bir sınav hazırlarken ilk yapmamız gereken neydi? Hatırlayın. Öğrenci bilgileriydi. Şimdi ben bu öğrenci bilgileri nasıl alacağım? Öğrenci adı, soyadı, sınıfı, okulu ya da daha fazla bilgi istersek. Burada çoktan seçmeli bölümü var. Kısa cevaplı metin bölümü var. Değerlendirme ve tarih bölümü var. Bu ikisini biz çok kullanışlı bulmuyoruz. Anket ve şeylerde bu çok kullanışlı oluyor. Fakat biz şu ikisini çok iyi kullanacağız. Bir de burada bir bölüm derecelendirme ya da kartlarla lig atma, skor oluşturma diye bölümler var. Şimdi biz bir sınav hazırlayacağımız için Bu sınavı hazırlarken ilk önce ne yapmamız lazım? Öğrencinin bilgilerini almamız lazım. Onun için ben bir bölüm oluşturuyorum ve diyorum ki bu bölüme öğrenci bilgileri. Evet, öğrenci bilgilerimiz nelerden oluşacak? İlk önce ad soyadı olacak. Ad soyadı biz neyle yapıyorduk? Google Form'larda kısa cevaplarla yapıyorduk. Kısa cevaplarla yapıyorduk ad soyad bölümünü. Burada ise metin bölümünü seçeceğiz. Kısa cevap dediği bu. Hemen metin bölümünü seçiyorum ve diyorum ki ad soyad. Yanıtını buraya çocuk yazacak. Aynen Google Form'da olduğu gibi gerekli mi? Evet, gerekli. Bu adını soyadını yazmayan sınavın diğer bölümlerine geçemesin. Şimdi adını soyadını yazdık. Hemen ikinci bölümü oluşturuyorum. İkinci bölüm ne olsun? Okulu. Eğer isterseniz okulunu ya da istemezseniz bunu siz kendiniz yazmayabilirsiniz. Okulu bölümünü de oluşturdum. Ona da gerekli dedim. Ve üçüncü olarak da sınıfı diyorum. Bakalım burada ne yapacağız? Burada şunu anlatmaya lazım. Sınıfı bölümünü metin olarak yazmayalım. Yani öğrencimizi yormayalım. Seçenek, yani çoktan seçmeli bölümünü yapalım. Hemen onu uyarlayalım. Sınıfı diyelim. Sınıfına ne diyoruz? Seçenek bölümünde birincisine 3A, ikincisine 3B, seçenek ekle bölümünden 3C, yine seçenek ekle bölümünden 3D. Evet, bakın 3A, 3B, 3D gibi gözüktü. Gerekli mi? Evet, bu da gerekli. Şimdi bunu bir ön izleme yapalım. Bakın adı soyadı. Burada Google Form'da karakter analizlerini yazarken sayı değeri girmek zorundaydık. Burada girmemize gerek yok kısa metinde. Bu güzel bir avantaj. Okulunu yazıyor, sınıfını işaretliyor ve gönder diyor. Bakın formu hemen sonuçlarla birlikte görebiliyoruz. Şimdi buradan soru bölümlerine geçeceğiz ya. Demiştik ya öğrenci bölümüydü bu. Öğrenci bilgileri bölümüydü. Şimdi bir bölüm daha ekleyeyim ben oraya ve diyeyim ki sorular. Bölüm ekledim ve sorular. İlk sorumuzu yapalım, hazırlayalım. İlk sorumuzu nasıl hazırlayalım? Diyelim ki birinci sorumuza kısa cevaplı bir soru olsun. Yani öğrenci kendi yazsın. Metin bölümünü tıklıyorum. Sorumuzu yazıyorum. Diyorum ki beyaz kelimesinin Zıt anlamlısını yazınız. Evet, çocuğa beyaz kelimesinin zıt anlamlısını yazmasını istiyoruz. Şimdi Google Form'larda bu cevap anahtarı oluştururken karakter analizlerini tek tek yapmak zorundaydık. İşte çocuk büyük yazar, küçük yazar veyahut efendime söyleyeyim matematiksel ifadede rakamla yazar, yazıyla yazar. Burada da aynı mantık var. Şimdi biz yanıt ekleyeceğiz. Google Form'larda yanıt eklemek için çok sıkıntı çekiyorduk. İşte cevap anahtarlarını tek tek hazırlamak için diğer bir sayfaya yönleniyor. Burada kolay. Hemen buna bir yanıt ekliyoruz. Ne diyoruz? Siyah. Bunu ilk önce büyük harflerle yazmam lazım. Daha sonra bir yanıt daha ekliyorum. Küçük harflerle yazmam lazım. Aynı mantık Google Formlardaki gibi. Yine bir yanıt daha eklemem lazım efendim. Başı büyük, kendile sonra gelen harfler küçük. Yani buradaki seçenekleri çoğaltacağız ki çocuk o yazılarda bir harfte bile değişiklik olursa sorusu yanlış olmasın. Gerekli mi? Hayır. Çocuk soruyu boş bırakabilir. Gerekli değil. Bir metinsel sorumuzu sorduk. Yazı kendi karakterine işleyecek. Şimdi gelelim diğer sorumuza. Bir çoktan seçmeli soru hazırlayalım. Çoktan seçmeli. Ne diyelim buna çoktan seçmeli? Çoktan seçmeli sorumuzun aynısını bu sefer şık olarak söyleyelim. Beyaz kelimesinin zıttı hangisidir? Evet, şimdi buna da seçenek seçenek ne diyeceğiz? İşte A seçeneğine ya da tık A, birinci tıkka efendim kalem yazalım. B seçeneğine kara yazalım. Yine seçenek ekle bölümünden C seçeneğine de siyah yazalım. Şuradaki karayı değiştirmem lazım. Özür dilerim. Bunu şey yapalım. Gece. Evet, şimdi burada biz seçeneklerimizi oluşturduk. Peki biz bu seçeneklere yanıt atayacağız. Hani Google Form'larda hatırlarsanız yanıt hatırladık. Google Form'larda hatırlarsanız cevap anahtarı oluşturduktan sonra bu cevap anahtarını şuradan oluşturduktan sonra işimiz bitiyordu. Tek tek şeyi yazıyorduk.
Burada ise çok kolay bir özellik var. Hemen şıklarımızın yan tarafında silme, link atama, yani bir yanıt seç, katılımcıya bir ileti gönderme ve cevap anahtarını doğrulama bölümleri var. Burada şunu seçtiğimiz anda doğru yanıtın bu olduğunu atadık. Bu bize bir güzellik, kolaylık. En azından Google Form'daki gibi bir farklı bir sayfaya bizi yönlendirip vakit kaybettirmiyor. Avantaj sağlıyor zamandan. Evet, bunu da oluşturduk. Gördüğünüz gibi öğrencimizin bilgileri ad, soyad, okulu, sınıfı. Sorular bölümüne geçtik. Sorular bölümünde ne var? İşte beyaz kelimesinin zıt anlamlısı. Yine beyaz kelimesinin zıttı hangisidir? Bu sefer seçeneğe göre sunduk. Şimdi farklı bir şeyi göstereyim sizlere. O da nedir? Biz hatırlarsanız Google Form'larda resim ekleyebiliyorduk ya da beğendiğimiz bir soruyu buraya aktarabiliyorduk. Örneğin ben önceden hazırladığım birkaç soru var. Yine çoktan seçmeli seçeyim. Çoktan seçmeli seçeyim. Bakın hemen şurada bir resim medya yükle butonu var. Buradan istersek video, istersek resim atabiliriz. Mesela video atamak ister isek sesli bir Türkçeden hikaye okuma ya da efendim bir masal videosu buradan atayabiliriz. Resim ekleyebiliriz. Ben şimdi bir resim ekleyeceğim bilgisayarımdan. Daha önceden masa üstünde vardı. Hatta onu da sizlere şöyle az sonra bir göstereyim nasıl olduğunu. Şimdi bakın burada bir tane Atatürk adlı bir okuma parçası var kısa. Şimdi bunu şuradaki bölümden silebilirim. Sildim. Tekrar getiriyorum. Yanlış yaptım. Sildim. Aldım. Şimdi buradan tekrardan o Atatürk parçasını alıyorum. İstersen burada şuraya bir açıklama da yazabilirim. Şuradaki açıklamayı buraya ekleyebilirim. Şunu sadece oluştururum. Bunun için hazırlık yapmanız lazım. Veyahut şuradan resim büyüt, resim küçült seçenekleri var. Bakın burada resmi büyüttüm ve küçülttüm. Buradan da resmi büyütüp küçülterek seçeneklere geçebilirim. Bu da farklı bir yöntem. Şimdi bunu nasıl yaptım onu da bir anlatayım sizlere. Biliyorsunuz yeni çıkan Windows 7 ve üstü bütün yazılımlarda ekran alıntısı denilen bir uygulama var. Ekran alıntı aracı. Bu ekran alıntı aracı makas ile herhangi bir şeyi kendi ekranınızdan kesip alabiliyorsunuz. Örnek vereyim, bir elinizde test var. Az önce size gösterdiğim şu test. Bu testten bir soruyu beğendiniz. Diyorsunuz ki ben bunu alayım. Nasıl alayım? Hemen bu ekran alıntısı modünden yeniyi kestiğinizde ekranınızda istediğiniz bir yerin şu şekilde görüntüsünü alabiliyorsunuz. Şıkları almaz iseniz şıkları siz kendiniz sonradan ne yapabilirsiniz? Oluşturabilirsiniz. Evet, kaydet diyorum. Nereye kaydetsin? Masaüstüme kaydetsin. Deneme diyeyim. Kaydetti. Şunu kenara atayım. Şimdi aynı mantıkla buraya yükleyeyim. Bakın o aldığım şeyi hemen resim olarak bilgisayarımdan masa üstünde deneme olarak şurada bakın aldım ve denemeyi buraya attım. Teyzesi Demet renkli masal kitapları almış cümlesindeki parantez içerisinde sırasıyla neler gelmeli? Hemen buradan seçeneklerimizi oluşturabiliriz. İşte virgül, kesme işareti, en sonunda da nokta gibi ya da yazıyla da yazarsanız bu daha büyük kolaylık sağlar. Virgül, kesme işareti ve nokta. Diğer şıklarda da kafanıza göre işte soru işareti gibi eklemeler yapabilirsiniz. Bu da böyle resim alma. Bu da bir avantaj. Buna da hemen doğru yanıt işaretledim. Şimdi Google Formlarda bir özellik vardı hatırlarsanız. Çoktan seçmeli soru seçtiğimizde çoktan seçmeli sorularımıza biz resim atayabiliyorduk. Yani istediğimiz herhangi bir resmi orada atama yapabiliyorduk. Fakat ne yazık ki OneDrive Form'da bu yok. Keşke olsaydı. Yani o da güzel bir özellikti. Buradan herhangi bir resmi şeye ekleme yapabiliyorduk şıklara. Fakat OneDrive'da bunu yapamıyoruz. Öyle bir özellik koymamışlar. Bu eksi bir pozisyon. Ama birçok artı yönü var. Hız açısından ve kolaylık açısından Google Form'dan daha iyi. Şimdi bu soru kalıbını da öğrendik. Buraya nasıl şey aktardığımızı, resim aktardığımızı. Bir de şunu göstereyim. Burada değerlendirme ve tarih bölümleri var. Yine ayrıyeten skor derecelendirme ve tiklerle oluşturmuş tablo bölümü var. Bunları genelde anketler için kullanıyoruz. Biz bunu kullanamayız sınavlarda. Neden? Bir puan verme olayı yapamayız. Google Form'larda hatırlarsanız ne vardı? Doğru yanlış olayı vardı. Fakat bu OneDrive'da doğru yanlış yerine anket usulü diyebileceğimiz şeyler yüklemişler. Anket var, tarih var, tarih girmesi isteniyor ya da skorlu bir şey var. Bunlar tabii ilköğretim ve şey seviyesinde bir sınav için uygun seçenekler değil. Sizler burada yapacağınız çoktan seçmeli ve metin, kısa cevaplı soru hazırlamak.
Şimdi biz bunu öğrendik. Peki sorularımızı hazırladık. Gerekli bölümlerimizi uyguladık. Öğrencimize nasıl ulaştıracağız? Şuradaki gönder butonuna bastığımızda aynı mantık Google Form'da da vardı hatırlarsanız, gönder butonu. Bize link ya da elektronik posta ya da farklı bir şekilde yollama, sosyal medya üzerinden yollama seçeneği sunuyordu. Burada bakın kopyala dediğimde yeni bir sayfa açtığımda ben o linki çocuğa ulaştırdığımda çocuk artık internet olan tablet, bilgisayar ya da cep telefonu nerede ulaşırsa bu forma ulaşıyor ve sınava giriyor. Bakın sınava girme butonunu hemen kendisi dolduruyor ve böylece devam ediyor. Bir diğer özelliği anlatmak istiyorum şurada. Bu çok hoşuma gitti benim. Kare kod var. Örneğin bu kare kodu indirdiğinizde fotoğraf olarak, mesaj olarak WhatsApp gruplarından ya da farklı internet sosyal sağlayıcılarından bunu öğrencilerinize yolladığınızda bu kare kodu okutarak çocuk hemen linke ulaşıp sınava girebiliyor. Bu özellik de çok hoşuma gitti. Bu Google Form'da bu yok. OneDrive'da var. Bu güzel bir özellik olmuş. Peki diğer bir özelliği anlatayım. Hatırlarsanız Google Form'larda biz sınavlarımızı aç kapa yapıyorduk. Örneğin çocuğa diyorduk ki işte linkiniz budur, sınav linkiniz bir gün geçerlidir. Zaman atayamıyorduk. Sınav sonuçlarını, yanıtlarını kabul et butonumuz vardı, Accept Response. Bunu açıyorduk veya kapatıyorduk. İşte bir gün sabahtan açıyorduk, akşama kadar süre veriyorduk. Kapattıktan sonra çocuk bir gün içerisinde yaptı, yaptı, yapamadı. Şey edemiyordu. OneDrive formlarda ise şöyle güzel bir özellik var. Ayarlar bölümü var. Şurada 3 noktanın yanında ayarlar bölümü. Burada da yine aynı şekilde sonuçları, yanıtları kabul et bölümü var. Açıp kapatabilirsiniz. Ama ben onu değil, şurada saat verme olayını anlatacağım. Bu çok hoşuma gitti. Saat belirleyebiliyorsunuz. Örneğin diyelim ki 31, ben bu sınavı 31 Mayıs'ta başlatacağım saat 15'te ya da 13'te saat 1'de öğleden sonra. Bitişi de yine 31 Mayıs'ın bir saat sonra bitmesini istiyorum diyorum misal. Burada şu çok önemli. Saatlerde yarımşar saat ya da birer saat fark koyabiliyorsunuz. Küsuratlı dakika koyamıyorsunuz. Öyle bir özellik vermemiş. Çok da sıkıntı değil. Zaten sorduğunuz soru sayısına göre yarım saat ya da bir saat süreli yapabilirsiniz. Örneğin bakın ben şimdi buna atama yaptım. Bir bakalım, linkimizi tıklıyoruz. Kopyaladık. Hemen linkimizi yapıştır diyoruz.
Bakalım bize ne verecek. Bu form şu anda yanıt kabul etmiyor. Neden? Çünkü ben bir zaman atadım. Bu zamanı atadığım için o saatte açılacak bu. Google Form'da bu yoktu. Yani Google Form'a linki tıkladığımız anda, link açık ise linki verdiğimiz anda bu linki kapatana kadar Google Form'unu sürekli açık halde tutuyordu. Bu özellik OneDrive Form için çok güzel. Ben beğendim. En azından zaman olayı öğrencilerde gerçek yaşanmış sınav şeyini, kalitesini yaşatacaktır. Yine alt bölümde de dikkat ettiyseniz soruları karıştır. Hani Google Form'da da demiştik neydi? Sorularımızı karıştırsın mı şurada? Evet, sorularımızı karıştırsın seçeneği vardı. Burada da soruları her öğrenci için, her katılımcı için karıştırsın seçeneği var. Elektronik postayı asla tavsiye etmemiştik. Demiştik kesinlikle elektronik posta çocuklar için geçerli değil. Ve teşekkür iletisi. Evet, teşekkür iletisi de yapalım. Ne diyelim işte? Diyelim ki sınavınız, büyük harfle yazalım. Sınavınız bitmiştir. Teşekkür ederiz. Evet, böyle bir teşekkür iletisi de gönderebiliriz. Bu saat olayı dediğim gibi benim çok hoşuma gitti. Süre ekleme olayı. Şimdi şu kısmı anlatmam lazım. Hani demiştik forumlarda biz Google Forum'da öğrencimizin yanıtları geldikten sonra 81 yanıtlı bir şey yapmıştım ben deneme. 81 katılımcı olmuştu. İşte bu yanıtları grafiksel olarak, şahıs şahıs olarak veyahut soru soru sınıf sınıf olarak analiz edebileceğimiz bir bölüm vardı. Aynısı OneDrive Form'da da var. Yanıtlar bölümünde işte yanıtları gözden geçirdiğimiz, grafiksel olarak tasarlayabildiğimiz, soruları tek tek inceleyebildiğimiz bu bölüm aynısı bu formda da var. Bir de demiştik ki Google Form'da Excel'e doküman alabiliyorduk. Burada da Excel'e doküman alabiliyoruz. Eğer Excel dokümanı ister isek sonradan arkadaşlarla ya da velilerle ya da çocuklarla toplam şeyi paylaşma açısından hemen bilgisayarınıza bir Excel dokümanı indiriyor. Onu paylaşabiliyorsunuz. Şimdi bir anlattıklarımı kısaca bir tekrar etmek istiyorum. Dedik ki bu formun arka temasına bir resim ekleyebiliyoruz tema bölümünden. Ön izlemelerimiz bilgisayar ve cep modunda nasıl gözüküyor onu görebiliyoruz. Gönder butonunda kare kod uygulamamız ve yine link kopyalama uygulamamız çok güzel bir avantaj. Soruları hazırlarken bölüm bölüm olması için o bölümlerdeki şu en altta yazan bölüm kısmını ayarlamak, öğrenci bilgileri ve sınav Metni diye. Yine sorularımızı hazırlarken çoktan seçmeli ya da kısa cevaplı ya da bize uygun olmayan derecelendirme, tarih ya da skor, tık bölümü, tablo gibi bölümler de vardı. Biz genelde şu ikisini kullandığımız için bize büyük bir avantaj sağlıyor. Yine yanıtlar bölümünden istersek tek tek öğrencilerimizi, sınıflarımızı, şubelerimizi, okullarımızı ayrıntılı analiz edebiliyor veyahut bir Excel'den alıntı yaparak çocuklarımıza ya da öğretmen arkadaşlarımıza ulaştırabiliyoruz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Hem Google Form'da hem de OneDrive Form'da online sınav hazırlama. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.